Efendiler, milli hudutlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz.
Tarihimizin en şanlı zaferlerinden biri olan General Harington Kupası'nı ve milli direnişi konu alan Zaferin Rengi filmi 16 Şubat'ta vizyona girecek. Bizler de filmin vizyona girmesine sayılı günler kala filmin oyuncularından Kubilay Aka ile keyifli bir röportaj gerçekleştiriyoruz.
Bizim futbolla kime ne gibi bir faydamız dokunabilir ki?
Bu maçların gayesini biliyorsunuz. Vakit birlik olma vaktidir.
Askerimiz Yunan'a karşı büyük bir muharebeye hazırlanıyor. Biz de burada hazırlanacağız onlar için.
Mondros'la terhis oldun. Savaşa Konstantinopol'da mı devam ediyorsun?
Bu şehrin adı İstanbul. Topraklarımıza gelen de sizlersiniz.
Bu millet onuru için direnir. İstiklali için mücadele eder. Yaşasın hürriyet! İşgal devletleriyle yapacağınız müsabakalar milli hisleri hareketlendirir. Burada yeşeren umut 7'den 70'e memleketin her tarafına, her köşesine yayılır.
Askerimiz Yunan'a karşı büyük bir muharebeye hazırlanıyor. Biz de burada hazırlanacağız onlar için.
Vatan bir bütündür, parçalanamaz.
Röportajımıza başlarken ilk olarak izleyicilerimize filmin hikayesinden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii efendim. Öncelikle teşekkür ederiz Fenerbahçe TV olarak burada olduğunuz ve benimle röportaj yaptığınız için çok mutlu oluyorum Fenerbahçe TV amblemini gördükçe. Filmin hikayesi Birinci Dünya Savaşı zamanı Fenerbahçe futbolcularının kayıtsız şartsız gidip savaşmasıyla ve o savaştan dönen bir Fenerbahçe kaptanıyla aslında açılıyoruz filmimizde. Birçok hikaye var filmin içerisinde. Aşk da var, vatan millet de var, Atatürk de var, Fenerbahçe de var. Yeri geliyor diğer takımları da görüyoruz. Mesela dostluk da var. El ele kol kola bir Fenerbahçe Galatasaray futbolcuları görüyoruz. Unuttuğumuz duyguları tekrar canlandırıyoruz aslında bu filmde. Dediğim gibi birçok hikaye var ama ana hikayesi Birinci Dünya <laughs> Savaşı dönemi futbolcularımızın El ele verip halka aslında umut aşılamaları ve direnişi bir şekilde diri tutmalarıyla aslında hikayemize bakıyoruz. Çok güzel bir hikaye. Ben çok hoşuma gidiyor. Bir umut ışığı görmek bizim ülkemiz için önemli diye düşünüyorum. Bu dönemde, o dönemde aslında her dönem bir ışığa ihtiyaç varmış.
Fenerbahçe'nin kuruluşunda büyük emeği olan ve efsane kaptanı Galip Kulaksızoğlu'nu canlandırıyorsunuz. Bize biraz rolünüzden de bahsedebilir misiniz?
Galip Kulaksızoğlu, ya bir de yaşanmış hikayeler olduğu için bunların hepsi çok da değerli bir adam aynı zamanda. Yani sadece futbola değil, Fenerbahçe'nin ve Türk sporunun birçok dalında çok fazla katkı sağlamış bir insan. Yeri geliyor bu topların eski dikimlerinden şeylerine kadar, formalara kadar yardımcı oluyor. Bir kulübün hep bir parçası halinde aslında belli bir yaşa kadar. Yani Galip Kulaksızoğlu Fenerbahçe'nin kurucularından bir tanesi ve ilk kaptanlarından bir tanesi. Kazanma hırsıyla her futbolcu gibi o da yoğun bir adam, hırslı bir adam ama her şeyden önce vatanı, milleti çok önce geliyor. Zaten filmde de Atatürk'le karşılaştıktan sonra aslında hayatında tekrar bir şeyler iyiye gitmeye başlıyor. Güzel bir adam Galip Kulaksızoğlu. Valla keşke daha fazla bilgiye, daha fazla doneye sahip olsaydı kendisi hakkında ama maalesef kulüp binası geçmişimizde yandığı için hepsi hakkındaki bilgiler aslında birazcık flu. Çok agresif bir adam olduğu söyleniyor. Ben öyle canlandırmamaya çalıştım <laughs> olabildiğince. Gibi gibi aslında birçok şey var. Valla gurur böyle bir karakteri canlandırmak.
Unutmayın, zafer, zafer benimdir diyebilenin, muvaffak olacağım diye başlayabilenindir.
Fenerbahçe ile aranızda güçlü bir bağ olduğunu biliyoruz. Buradan yola çıkarak Galip Bey karakterine hazırlanırken Fenerbahçe sevginiz, role adapte olmanızda bir motivasyon oldu mu? Hazırlık sürecinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Ya işte o hazırlık sürecini aslında birazcık kısaltıyor. Çünkü bir şeye inanmaya da vakit harcıyoruz aslında bir hikayeyi okuduktan sonra. Fenerbahçe'ye inanmama gerek kalmadı. Zaten çok inanıyordum. Yani küçüklüğümden beri en çok inandığım <laughs> şeylerden biri ve <laughs> karşılıklı olarak birbirimizi mutlu ettiğimizi düşünüyorum Fenerbahçe ile. Asla ve asla böyle bir şüphem olmadı zaten hayatımda ve o yüzden çok kolay oldu benim için Fenerbahçeli birini canlandırmak. Mutluyum o yüzden.
Peyker Hanım. Hani harp işi erkek işiydi?
Oyuncu kimliğinizin dışında yine bir Fenerbahçe taraftarı olarak bu yapımdan ilk teklif aldığınızda bu role dair neler hissettiniz?
Biraz ben teklif ettim gibi oldu rolü. <laughs> Ya ben almak istedim gibi oldu. Çünkü hem futbol oynayıp hem de bir şekilde aslında Fenerbahçe'ye karşı görevimi yapmak istedim. Bir futbolcu olarak belki işte katkı sağlayamadım, bir şey olmadı belki hayatımda ama bu şekilde katkı sağlamayı çok istedim. Öyle de oldu çok şükür.
Başkanımız Sayın Ali Koç çekimler esnasında sete bir ziyareti oldu. Nasıl geçti, neler söylersiniz?
Valla başkanımızı tanımak çok güzel. Yani kendisi çok şahsına münhasır bir beyefendi gerçekten. Zaten kişiliğiyle, karakteriyle ne kadar çok Fenerbahçe'yi sevdiği belli oluyor. Ve arkasındayız. Çok da güzel bir sezon geçiriyoruz. Umarım hayırlısı olur. Takımımız şıkır şıkır vallahi çok güzel. <laughs>
Filmin kadrosuna da baktığımızda gerçekten çok güçlü isimler yer alıyor. Çoğu da sizin gibi Fenerbahçe ile bağ kurmuş isimler. Böyle bir kadroyla çalışmak nasıl?
Ya öncelikle dediğiniz gibi hani herkesin Fenerbahçeli olması sette çok başka bir sinerji. Tabii siz bunu kulüpte vesaire tadıyorsunuz. Herkes Fenerbahçeli bir şekilde Fenerbahçe için çalışıyor, Fenerbahçeli olmasa bile. Güzel bir şey. Bizim çok karşılaştığımız bir şey değil setlerde bu. O yüzden çok eğlenceliydi. Öncelikle böyle bir Fenerbahçe güruhu olarak <laughs> çalışmak. Daha sonra çok üstadlarımla ve abilerimle beraber çalıştım. Hem onlarla vakit geçirmeye zaten alışıktım ama hepsiyle bir arada çalışmak gerçekten yani mesela Nejat İşler geliyor, bir şey oynuyor ve aslında size böyle bir tavır dersi verip gidiyor. Yani bu işte böyle oynanır arkadaşlar <laughs> gibi ve bunu hiç söylemeden bize çok güzel örnek olarak yapıyor. Bunlar çok değerli şeyler. Onlardan öğrenmek, görmek çok değerli. Çok güzel hissettirdi bana.
Fatihlerin, Yavuzların, Kanunilerin ülkesi istiklalsiz kalamaz.
Zaferin Rengi filmini kariyerinizde tam olarak nereye koyuyorsunuz?
Hani diğer işlerime de ayıp olmasın. Ben çok yaptığım her işi çok seviyorum. Çok da arkasında durmayı severim yaptığım işlerin. Başlangıç olarak Vatanım Sensin benim için çok ayrı bir yeri var. İlk göz ağrım gibi. Çukur daha böyle gelişirken benim bir şeyler öğrenmemi sağlayan iyi bir konservatuardı ama yani Zaferin Rengi hayatımda herhalde oynayabileceğim en iyi projelerden biri. En bana uygun projelerden biri. O yüzden çok seviyorum. Çok bir bağlılığım var bu işe. Ve gerçekten hani prodüksiyonuyla, yönetmeniyle, set ekibiyle, görüntü yönetmenimiz bile geçen sene Oscar'a aday oldu. Yani bunlar gerçekten çok büyük şeyler, böyle bir prodüksiyonun içinde olmak. O yüzden ayrı bir yeri olacak benim için. Yani gözümün nuru gibi bir iş. <laughs>
Ben bir kadınım. Ne sabrını, ne kudretini asla hafife alma Akif. Sen aileni kaybetmek nedir bilir misin? Tek başına kalmak.
Son olarak izleyicilere, özellikle de Fenerbahçe taraftarlarına buradan mesajınız ne olur?
Bu filmi izlemelerini isteriz. Bu film sadece Fenerbahçe taraftarının değil, birçok Türk'ün de aynı zamanda kaybettiği duyguları veya unuttuğu, silikleştiği duyguları hatırlatacak diye düşünüyorum. Bu sene de takıma başarılar diliyorum tüm dallardaki takımlarımıza.
Mondros'la terhis oldun. Savaşa Konstantinopol'da mı devam ediyorsun?
Bu şehrin adı İstanbul. Topraklarımıza gelen de sizlersiniz.
Bu millet onuru için direnir. İstiklali için mücadele eder. Yaşasın hürriyet! İşgal devletleriyle yapacağınız müsabakalar milli hisleri hareketlendirir. Burada yeşeren umut 7'den 70'e memleketin her tarafına, her köşesine yayılır.
Askerimiz Yunan'a karşı büyük bir muharebeye hazırlanıyor. Biz de burada hazırlanacağız onlar için.
Vatan bir bütündür, parçalanamaz.
Kubilay Aka ile birlikteydik. Kendisinin filmle alakalı duygularını ve düşüncelerini aldık. Ve röportajımızı burada sonlandırıyoruz. Bizler de Zaferin Rengi filmini merakla bekliyor olacağız.